Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft speedrun yapıyorum. Seed açıklama kısmında, Discord açıklama kısmında. Ben beş tane alacağım yatağı çünkü e, önceden sıkıntı yaşamıştım. Daha üç dakika önce, tamam mı? dört buçuk dakikada oyunu bitiriyordum. Ender Dragon ve Lag sayesinde bitiremedim. Ne olur ne olmaz diye bir tane daha alacağım. Tamam. Tamam, bayağı bir zaman kaybettik. O zamanı hemen şeye çevirmek gerekiyor. Bir tane yanlış koydum. Umurumda değil. Ben demirleri niye alıyorum ya? Bir tane demir bana yetiyor zaten. Hadi hızlı çık bak. iki dakika boyunca onunla uğraştım zaten. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Hadi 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 hadi. Yes. Bir dakika, aynen, tamam. Sıkıntı yok. Kaç dakika olmuş? iki dakika. İkinci dakikada Nether'a gidiyoruz. Mükemmel değil mi? Çok yanlış yerden gittim. Bir dakika bir dakika. Heh. Kafama göre gidince böyle oluyor.
Sakın bal demeyin.
Bal yapıyor, bal bal. Aa.
Kutuda doğacağım. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ender Dragon. Bir dakika. Yok ki. Ha, burada. Ayıp. Bir yok oluyor ya. Nerede? Geliyor. Gelmiyor. Gel. Gel. Geleceğim mi? Bak yine yok oldu. Hadi yiyorsa gel Ender Dragon. Yiyorsa. Yiyor mu? Yemiyor. Ya. Ama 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 ama. Ya Enderman senin.